Haydi bakalım.
Allah affetsin. Ben artık daha fazla içimde tutamayacağım.
Hayırdır, ne oluyor Rabia?
Kerim Duru'ya tutulmuş.
Aklıma da geldi. Söyledim değil mi hem de?
Kızın gönlü var mı onu da bilmiyor. Benim evladım kendi kendini yiyip bitiriyor.
Allah demek boşuna göndermedi bugün o hanımları dükkana.
Hangi hanımları?
Bak şimdi anlatacaklarımı iyi dinle. Belki de hepimiz için bir hayır var bu işte. Kerim'e talip çıktı.
Aa,
Melike Hanım'ın kızı Hazal.
bak sen.
Niye geldin?
Telefonlarımı açmıyorsun çünkü.
Konuşmak istemediğim için olabilir mi? Hani belki de yaptığın terbiyesizliği unutamıyorumdur.
Yapma Duru. Kötü bir niyetim olmadığını sen de çok iyi biliyorsun.
Bak ben hiçbir şey bilmiyorum Kerim. Tek bildiğim şey gizlice evime girdiğin. Korkutuyorsun beni.
Ne korkutması ya?
Bak bir anda hayatıma girdin. Eskiler dedin, çocukluğumuz dedin. Ya bilmiyorum, bütün dengemi alt üst ettin. Şimdi de bu yaptıkların... Bak ben böyle ani değişimlere alışkın değilim.
Hep bildiğin gibi olsun istiyorsun değil mi? Güvenli limanında. Sakin. Aşk bu mu peki?
Ama aşk bu da değil. Ben karşımdakine güvenmek isterim.
Bana güvenmiyor musun?
Ya hep bir sırrın varmış gibi. Güvenmiyorum.
Tunca güveniyorsun ama değil mi?
Evet güveniyorum.
Ama aşık değilsin.
Bu seni ilgilendirmez.
O zaman hadi bana hiçbir şey hissetmedim de. O öpücüğün hiçbir anlamı yoktu de bana. Diyemezsin. Çünkü ikimiz de hissettik. Biliyoruz.
Senin tavrın böyleyken hislerin bir önemi yok.
Aramıza aşılmaz duvarlar örüyorsun. Yapma. Geçemem.
Geçme zaten.
Affedersin. Ben yanlış anlamışım. Farklı düşünmüşüm. Rahatsız ettim. Söz veriyorum ama bir daha olmayacak. Beni bir daha görmeyeceksin.